Herkese selam millet. Yine Breathedge'teyiz arkadaşlar. Ee, geçen bölümde böyle... O ne lan? Ha, tamam, bunları biliyoruz zaten. Ee, arkadaşlar güzel güzel aksiyonlar yaşamıştık. Ee, böyle tam olayına adapte olacaktık ama bugün e, yeni bir görev bakalım. Ne var görev? Tahliye noktasına şu an ulaşamayız. Ee, bebekten çeşitli. Umut bizi almaya gelecekmiş dört bin küsur yıl sonra. Tamam arkadaşlar, biz o zaman e, bizi daha uzağa taşıyabilecek malzemelere mi odaklansak? Mesela aletler, eşyalar, alkol, kaynaklar, nesneler, kapsüller vesaireler. Daha e, öğreneceğimiz, öğrenmemiz gereken şeyler de var ki onları enkazlardan bulacağız. Ama ben şuna bir yürüdüm. Kurşun boyasını nereden bulacağımı henüz bilmiyorum arkadaşlar. Bilenler varsa yorumlardan belirtebilir. Biz çıkalım arkadaşlar. Biraz e, sağa sola gidip mesela şu aşağıda güzel bir şey görünüyor. Gidelim arkadaşlar, bir şeyler öğrenelim. Mesela o bayağı kırabileceğimiz şey var arkadaşlar. Hadi bakalım. Buradan bence bir şeyler öğrenebiliriz ki burası şey değil mi ya geçen
Judging by the degree of decomposition, this subject died long before the catastrophe. We have a murder here, Sherlock, and we just have to ignore it.
Sherlock dedi bana. Teşekkür ediyorum. Biz buraya geldik. Evet. Adam ölmüş işte. Kardeşim selamünaleyküm.
It is unlikely that he suffocated from this, being in a spacesuit where oxygen is sufficient for an entire full breath.
Bundan boğulmuş olması ihtimal dahilinde değil. Uzay kafesi içinde tam bir soluk alacak kadar oksijen var. Ne aldık ki lan biz? <laughs> Tövbe yarabbim. Şurada da bir şey var. Büyük makas. Lan! Oğlum korktuğum şey mi? Ampul. Lan iyi, sevdim burayı. Ah, oksijen sınırsız değil diyor. Ev, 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 ev. Nerede bizim ev? Hah, ev buradaymış lan. Bizim gittiğimiz yön farklıymış arkadaşlar. Oksijen bitiyor, oksijen bitiyor. İşte bizim bu olayı çözmemiz lazım. Alelacele. Eve geldik. Açıl, susam, açıl. Tamam lan işte. Ben şuraya geçince daha hızlı doluyor sanki. Yok, aynı doluyormuş arkadaşlar. Tamam. Ee, şunlardan üretelim yiyecek. Tatlı paketi, besin paketi. Su yapmak istiyorum ben ya. Buz lazım diyor, iki tane diyor. Tamam, bir tane de tatlı paketi yap o zaman. Biz karnımızı doyuruyoruz ama su içemiyoruz. Bunları da hazırda tutalım. Aa, bu arada su varmış ya üstümüzde. Yemek yiyelim o zaman. Tamam. Bir de su içelim. Tamam. Oh. Bir de şu hatuna bakalım. Merhabalar. Tamam. Oraya gittik arkadaşlar. Şimdi nereye gidebiliriz? Büyük göğüslerim ve ince bacaklarım var. Bilmeni ve kurt... <laughs> Ee, tabii geliriz ablacığım. Şunlar buzul değil de alüminyumsa ekmeğini yeriz arkadaşlar. Buz herhalde bunlar ya. Bakalım. Buz kaynağıymış, evet. Buralarda ne? Oo, orada bir gene patlamış. Bu ne? Bu ne bu? Bu ne? Bunu kırmak istiyorum.
Aa, alırım. Alırım. Ver ver ver. Seri çık kardeşim. Tamam arkadaşlar. Bunu kırabiliyor muyuz? Kıramıyoruz. Çok uzağa gidemiyorum. Bu ne? Asteroid mi? Hayır. Ah! Bir şeyin yanından çok hızlı geçtiğim için göremedim arkadaşlar ama güzel bir şeydi galiba. Şunu ver bakayım. Lazım olur. Oo, bak bu asteroidde epey su varmış. Su var da birader bizim oksijen yok ya. Onu ne yapacağız? Bu ne? Burada bir şey var. Aha! Bulduk arkadaşlar. Tamam. Oksijeni bulup içeriye bir girelim arkadaşlar. Oksijenimizi alalım. Tamam, yine son anda geldik ha. Tamam. Üstümüzdekilerini boşaltalım. Belki çok fazla yer dolduruyordur. Hem şurada ne vardı unuttum. Onlara da ooo benim burası sıralıymış. Ha, tamam, böyle bırakabiliyormuş. <laughs> Kas. Belki bir işe yarar arkadaşlar. Belki <laughs> uslu bir çocuk olursak şirinleri görürüz arkadaşlar. Ya bu da elime ayağıma dolaşıyor. Tövbe yarabbim. Şunu bana bir ver hele ya. Onu şuraya bir koyalım arkadaşlar. Ayak altında çok dolaşmasın. Nereye gitti o? Ha. <laughs> Tamam, onu kaldıralım arkadaşlar. Evet, yan tarafa hızlıca gidiyoruz. Su gel, seni alırım ama. Başka varsa alırız ha. Problem yok. Tamam. Sanırım bunu matkapla çıkartıyorduk. Kavrayıcı gerekli. Kavrayıcıyı nasıl yapıyorduk? Makasla mı yapıyorduk? Makasla yapıyorduk herhalde arkadaşlar. İyi, o, o zaman bu görev belli zaten, bugünün görevi. Alüminyumla neler yapabiliyoruz? Onu da bilmek istiyorum. Şurada kare bir şey var. Şuralara aslında ufak ufak bir gitsek mi ya? Oksijen full diyelim. Yapışkan jel aldık. Gel kardeşim. Siz de seri alayım. Eve girelim. Hop. Tamam. Şurada. Şurayı da bir aç kardeşim. Buradan yapacağım. Tutturdum şu an arkadaşlar. İyi hadi bakayım. Ne verecek onu merak ediyorum. Bir de şurada sanki sağlık kiti var gibi. Ve onu işaretleyelim. Kumaş aldım. Tarayıcıya ihtiyacım var. Tarayıcı falan işte bunlar lazım olan şeyler arkadaşlar. Nereden nasıl yapacağız hiç bilmiyorum. Aletler. El kazıyıcısı, büyük makas, kavrayıcı. Ne lazımmış? Rafine metal lazım, batarya lazım. Bataryamız var. Kablo ve alüminyum lazım. Alüminyum lazım. Alüminyumu bulmadan ben bunu nasıl yapacağım ki? Büyük makas. Büyük makasla yaparız. Bir şeyler kesmek için herhalde.
Sağlığımız da önemli ölçüde arkadaşlar zarar görmüş durumda. Şu tarafa gidecektik ya, karıştırdık. Buraya girmiştik. Bir şu tarafa hızlıca gidelim. Bir de arkadaşlar karakter çok yavaş süzülüyor. Biz bu oyunu var ya arkadaşlar kurdu oluruz gibime geliyor. Tabii yakınlara bir incelemek lazım. Ha, buraya gelmişiz. Hatırladım. Sen gel. Oh oh. Bereketli yermiş. Sevdim. Aa, şu arkada da büyük ve güzel bir yer var. Bal varili. Bal varili uçuyor. Uçamazsın. Sen uçamayacaksın kardeşim. Oo, kırdım ve her yer bal oldu galiba. E, diğer ballar nerede? Bal merhaba. Merhaba mal. Mal diyorum, bal. Tamam, bize diyecek ki oksijeni yok kardeşim. Seri geri dön diyecek. Evet, kafa patlatma yeri. Aldık. Hadi geri dönelim. Madem gördüm seni alırım birader. Oo arkadaşlar burasının her yeri şey olmuş da ben oksijensizlikten ölmeden önce gideyim. Bizim gitmediğimiz e, nerede var? Bir arkada bir modül var. Oraya bir bakalım arkadaşlar. Ne oluyor lan? Arkadaşlar kırmızı ışığı görüyorum arkadaşlar. Ha, beyaz ışıkmış. Hadi. Hadi oğlum ölemezsin sen. Sen ölemezsin. Oo bakın arkadaşlar sağlık e, G G oldu. Şuraya bir basılı tutalım da biz sağlıkla ilgili ne yapabiliyoruz ya? Ee, su. Galiba yiyip içmekten başka bir şansımız, bir şeyimiz yok. Bir bakarız ama depoya. Belki lazım olan bir şey vardır. Tükettik mi? Attım mı lan ben onu? Ben onu attım ya galiba. Yo, atmamışım. Bunlar ne? Şöyle açalım. Şunlar rafine metale dönüştürürüz. Ee, şunları koymak istiyorum. Suyu al. Abi sağlıkla ilgili bir şey yok mu? Matkap şablonu var zaten. Hayatta kalma rehberi. Koşan adam. İt birası. <laughs> Güzel. Sevdim. Tamamdır. Benim suyla bir alıp veremediğim var arkadaşlar. Lan lan lan. Beni bir sal kardeşim. Ha şimdi ben az öncekilerini yere mi atmış oldum? Evet, yere atmışım arkadaşlar. Hepsi buradaymış. Ben de koydum zannediyorum. Oysa koymak için şöyle üstüne bu şekilde mi basmam lazım? Evet, bu şekilde aktarıyormuşuz. Bu ne? El kazıyıcısı lazım o zaten. Tamam. Şunlarla da rafine metal yapalım o zaman. Tamam. Ekipman, kaynaklar. Ee, kalın elektrik bandı bir tane üret. Lazım oluyor. Rafine metal. Metal dört tane. Dur alalım. Rafine metal. Şeyi hazırlayalım arkadaşlar. Elimizde bulunsun. Ee, sen, sen, sen ve sen. Gel bakalım. Bu neymiş? Plastik. İkile kardeşim. Nintendo kolu salla. Kumaşlar da şimdilik kalsın. Hatta şunları komple bırakalım. Siz de gidin.
dört tane ondan kaldı. Şu an bunları değerlendiremiyoruz zaten. Yiyecek içecek kalsın. Bir tane şuradan su alalım. Envanteri tekrar açalım arkadaşlar. Ye, ye, iç falan yani. Tamam. Şuradan da bana kardeşim bir tane. Tamam mı? Nesnelerden istasyonlar yok. Bu değil. Ha, konteyner diyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Konteynerler. Ha, daha bulmadığımız için herhangi bir şablon. Ee, babayı yapabiliyoruz arkadaşlar. Öyle bir durumu varmış. Hadi gidelim. Hop. Sakin. Bakın oraya git diyor lan. Nasıl gideyim ben oraya? Öleyim mi kardeşim? Bakın arkada garip garip yerler var. Biz şuraya gitmiştik zaten. Tavuğu falan tutmuştuk. Bir de arkada bir yer varmış. Buraya bir aceleden bakıp gelelim. Ya benim derdim arkadaşlar oksijenimizi biraz daha üst seviye çıkararak ya da bir araç üreterek arkadaşlar hemen buralardan çıkıp gitmek. Burada astronot mu var, tavuk mu var tam çözemedim. Astronotmuş.
It looks like a mail delivery shuttle. Surely it was carrying a lot of useless things, most of which were stolen before loading.
Vallahi mı? Bakalım. Hadi. Kırıl oğlum. Kırıl. Hadi oğlum. Sende güzel bir şeyler var hissediyorum. Ne çıktı? Makas. Metal. Lan bu muydu? Oksijenim... Allah, el kazıyıcısı kırıldı arkadaşlar. Ya şablon mablon yok mu ya? Burada bir şey var. Ne o? Al. <laughs> Eee, <laughs> Alacağım.
Why do you need underwear if you have such a beautiful spacesuit with smartest A I, which is me?
Çok katmanlı. <laughs> Tamam arkadaşlar. Aa, aşağıda kelepçe gibi bir yer var. Oğlum neler oluyor lan burada? Şurası da bizim mekanın olduğu yer ki bu ne işe yaradığını arkadaşlar anladık. O eşya burayı işaretliyormuş. En başta ürettiğimiz. Ama bu sefer başaramayabiliriz. Başaramadım abi. Neyi başaramadın? Hayır ölemem yoldaş. Lütfen. Hayır öldün diye şaka yapıyorsun de. Abi olamaz ya. Keşke bir kayıt alsaydım. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya şu an yaptığımız her şey boşa gitti arkadaşlar. Neyse ben oralara tekrar şey yaparım. Keyifli oyun sarıyor arkadaşlar beni de. Daha uzun çekmek istiyorum. Size de danışmadan yapmak istemedim. Eğer şeyse şöyle yapalım. O orada öldük yoldaş. Bizi muhtemelen yine aynı yerden başlatacak. Ee, nasıl olacak bilmiyorum da. Öyle bir basalım. Tamam kardeşim diyelim. Bizi yeniden bir yönlendir. Ee, bu bölüm
You lie again. You are here. That means death was impossible.
buradasın. Yani ölüm imkansızdı.
Tell truth. Confirm.
Gerçeği söyle. <laughs> Ha bakın arkadaşlar ölünce böyle yapıyormuş demek ki. Ee, yükle deyip tekrar oyunu başlatabiliriz. Oyunu başlatalım arkadaşlar. Ben orada bir kayıt alayım. Ee, bu bölümü burada bırakalım.
Ee, böyle size daha uzun, işte sizin de şeyiniz olsun arkadaşlar. Daha uzun çekmemi, oynamamı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ki zaten hepinizin yorumlarını okuyorum, cevaplıyorum elimden geldiğince. Fark etmişsinizdir. Ee, yorumlarınıza değer veriyorum. Teşekkür ederim yorum yaptığınız için de ayrıyetten. Ayrıca beğeni de yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, ona göre uzun, böyle adam akıllı sadece bölümleri yapabilirim. İstiyorsanız e, full çekebilirim yani o şekilde. Ya da sadece abi işte görevler nasıl yapılıyor diyorsanız, onları izleyelim diyorsanız onları yaparız. Şimdilik bu oyunda arkadaşlar çok amelelik işi var. Şu an amelelik işi yapıyoruz resmen. Ama e, tabii bu hep böyle kalmayacak. Mesela bunda Subnautica'daki gibi base inşa ettiğimizde, yani kendi üstümüzü yaptığımızda çok daha rahat olacak. Orada araba falan yapıyorsun. E, onların şablonları bulmak lazım sadece arkadaşlar. Gerçi onun için de tarayıcı lazım galiba. E, oyunu bir bakarım ben arkadaşlar duruma göre. Ona göre arkadaşlar tekrar şey yaparız. Of, Allah'ını seveyim seni. Tamamdır arkadaşlar. Haydi. Yeni bölümde dur şurada şöyle yapalım da. Yeni bölümde bu altında görüşene kadar kendinize iyi bakın. Bay bay.